Buraya tıklama işte. Bir hangar atalım.
Yalnız yayında değiliz ha. Ha yayındayız şu an.
Yayındayız yayındayız. Sen ara ara oraya bak.
Geç mi geliyor, bekle bir.
Geç geliyor geç. Hadi Yusuf. Sen kontrol edersin sen. Hadi.
Tamam.
Var mı kimse?
Ee, yok. İki kişi izliyor. Kar doksan sekiz mi atalım?
Ben onu oynayacağım.
Bekle.
Team match, let's go.
Burada.
First point for the red team. Target down!
Elif gördün, Elif diyorum. Nisa gördüğün gibi biz de botuz. Kardeşim. Eee hayırdır?
Güzel öldürdü.
Merhaba Bekir. Kral.
No mercy!
Uf. Lan neyim ben be? <clears throat> Şurada yelek var, alayım.
Ya adam biliyor yerimi.
Oğlum sıfır kill'de ilerliyorum lan.
Lan sıkamadım adamı.
Ben bu işleri
Ya abi kim ya? Bir numara.
Alırlar böyle aslan parçası.
Reloading!
Bomba geliyor. Dört numara gitme, dört numara gitme.
üç numara tebrik ediyorum seni.
Gel bakalım buraya. Olmadı. Hadi be.
Ne var? Tamam.
Adama kafa atıyorum. Headshot gidiyor. Düşmüyor. Adam bana body shot'la düşürüyor.
Ciddi olamazsın.
Valla. Bence oynamaya başlamalıyız şu an.
Lan ben aldım onu. Yusuf.
Yanlış. Bir daha kontrol et. Ben aldım.
Şike yapıyorsun değil mi?
Oğlum.
Clear!
Arkamda benim ara. Ben neden alamıyorum?
Yusuf baksana şey.
Bir dakika. Bir de öldüğümde bakacağım.
Tamam. No problem bro. Hadi be, nasıl yemedin? Aa, bizim eşeği öldürmüşüm ben. Yusuf'u.
Alek.
The red team is in the lead.
Güzel öldürdü. Tebrikler. Ne yaptın? Baktın mı? Lan! Oğlum nasıl headshot yedi? Adam herhalde taş koymuş kafasına. Ha? Yusuf, oğlum yine killimi çaldın bak ha.
Nasıl çalıyorum la? Adam adama iki saat atıyorum.
Helal olsun. yirmi iki yirmi iki.
Nice shot! Killing spree for the red team!
Yapmayı be.
Orospu çocuğu ya.
Yusuf.
Zora girince M iki sıfır dokuzdan geliyorlar.
Dead!
Sıksın abi, serbesttir. Sen de sık.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Diziyorum onları, tamam.
Yo yo diz... Ha. <laughs> Ben de araya geçiyorsun sandım.
Düz mü mü?
Bak ya. Oğlum üçü burada durmuş bizi bekliyorlar ya. Oğlum şu sizi bombayı tutmaz mıyım ben? Aa! Bombayı kendime attım. Oğlum var ya siz bittiniz lan.
<laughs> Ne yapacaksın?
Hiçbir şey yapamam. Ama şu maçı vermeyelim.
Killing spree for the red team!
Lan ne oldu?
Enemy down!
Öf. Vallahi güzel öldürdü beni. Helal olsun. Lan üç arkanda. Oğlum üçe bir geldiler bana. Yeniliyoruz ha.
Taner.
Oğlum çekme şu otomatiği ya.
Be careful.
Çekme ya.
You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Yanına kalmaz ama.
Target down!
Üf. Yedin mi? Ha? Naneyi yedin mi? Yedin mi naneyi? Nerede adamlar? Bizim base'teler. Bak ya yine arkamdan geldi.
Clear!
Hayır. Süpersin. Kimdi lan o?
Kendim.
Bizim base'te, bizim base'te alın onu. Bizim base'te alın onu. Hadi Yusuf.
Red team victory.
Hadi be. İyiydi iyi. Yayına gir yayın.
Kill sayıma bak.
Yayın. Kimse yok mu?
Kim?
<laughs> Nasıl? Kalbime gömerim o zaman ben. Yanımda giderim o zaman. Ama var ya ben de çok güzel aldım ha. Bir daha oynayalım mı? Bir girsene yayına.
Kar doksan sekiz atalım. Video kar doksan sekiz atalım.
Tamam bakarız.
Cevap ver.
Lan veremem ki, çıkamam buradan. Hadi başlayalım.
Ee, şey yapalım. Kayda alalım.
Alalım. Sen al ya da ben alayım. Abi ben kayıtayım zaten.
İkimiz de alalım.
Kayıttayım ben zaten. Almışım onu da kayda.
Kapat. Hoparlör ve şey kapat.
Seninkini mi? Aa, kapattım. Bu hikayede yanan ben oldum. Hop. Hadi başlayalım bro.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time! No mercy!
Üf. Nesin sen be? İlah mısın? Silah mısın? Lan yemedi be. Hadi be. Oğlum hepsi şey rush atıyor.
Clear!
<laughs> Lan nereye gidiyorsun?
Cover me!
Oğlum space'e bastım, yukarı çıktı. Nerede adamlar? Nasıl yemedin ya? Biri arkamdan geliyor. Lan ne oluyor şimdi bilgisayara? E düşman lazım.
Reloading!
Yapma be. Kötü oynuyorum bu sefer ya. Hadi be, yemedi.
Enemy down!
Üf, güzeldi.
Killing spree for the red team!
Yusuf neredesin ya?
Killed!
The blue team is in the lead. Target down!
Aslan parçası.
Killing spree for the blue team!
Hadi be. Bu bir.
Enemy down!
Bu hadi be. yedi ama ölmedi. Oğlum altı kilim var. Niye o kadar az? Yusuf. Niye o kadar az? Oha. Güzeldi. Helal olsun.
The blue team is unstoppable! Nice shot!
Üf. Ulan o nasıl headshot? <laughs>
Clear!
Yo, öldürdü bir ben. Tebrik ederim. İyisin adamım. Vallahi benden iyi oynuyor. Bak sen
Target down!
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left.
Bak bak. Zora düşünce nasıl çekiyor otomatiği. <laughs> Adamlar öldüremiyordu beni. <laughs> Hadi o da yedi. Benden önce ateş etmiş kesin. Bak ya.
Blue team victory!
İyiydi iyi. Güzeldi. Şey Yusuf. Girsene.
Ne?
YouTube hesabına gir. Telefondan yaz.
Dur ben telefondan yazıyorum. Kaç saat? Yedi buçuk erken. Niye? He? Dedik sekiz buçuğa kadar. Dedik sekiz buçuğa kadar. Yusuf bir sanok atalım. Kapı şey yapalım. Bir sanok atalım. Yusuf bir sanok atalım. Oğlum daha çok erken ha. Yedi buçuktur daha. Daha yedi buçuktur. Ben kapatmıyorum, sen git, ben buradayım. Gidiyorum. Ya oğlum sen ne yararsın ya.